Atakan! Oğlum! Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir de dalga geçiyor.
Ben ders çalışmaya gidiyorum.
Senden adam olmaz. Yazıklar olsun.
Ben terörist olacağım. Karşıki dağlar cenderme.
Aa cenderme öldüm.
Kız ben sana demedim karşıki dağlar cenderme.
Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı, sarı, sarı bezi getir Murat. Sarı.
Anneme oradan su taşırdım. Doğdum doğalı, kilolu. Sevda çenen tutulsun. Ama röportajımı bölüyorsun. Ha doğru.
Oğlum bir bardak su versene.
Kes be yaşlı moruk, kendi suyunu kendin al.
Benim içimi yaktın. Bir gün inşallah evin ocağın yanar.
Evim, evim yanıyor. Ocağım yanıyor, evim ocağım yanıyor. Yardım edin, yardım edin.
doksan beş mi? Hocam beş puan nereden gördün?
Farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşa.
Kızım manyak.
Çitiliyorum, çitiliyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze.
Saz çalar basma.
Evde çay yok, çay demleyemiyorum. Gittim çay aldım. Artık demliyorum.
Hadi çay vakti.
Anam da iyice yaşlı karı oldu. Bak kız beni delletme, senin gıcıdır atarım. Ben de seni babama söylerim. Zaten o baban hep seni beli etti, onu helikopter.